Arkadaşlar açıklamadan sunucumuza gelebilirsiniz, Discord sunucumuza. Orada çekilişlerimizi de yapıyoruz. Sohbet muhabbet de ediyoruz. Yakında bin abone olduğumuzda üç yüz Robux çekiliş de yapacağım. Katılmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Oğlum çok fena gidiyoruz ha. Hey, ırmağa gidiyorum. Aa lan kırıldı. Çarptık mı? Anam yeri öptük arkadaşlar. Anam yoldan çıktık. Resmen yoldan çıktım ben ya. Ben böyle bir insan değilim. Tamam. Bak bu sefer çok güzel ilerliyoruz. Hadi lan. Oo, te ters takla attık. Hayır. Ah. Ah. Lanet olsun. Ah, iki bel kemiğim kırıldı. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Nasıl taş? Ters gidiyoruz. Baksana kafam çarpıyor her yere. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Sled Simulator oynuyoruz. Biliyorum beş gündür herhalde simülatör oyunları çekiyorum. Ama oyun bulamıyorum. Yani çok zor bulmak yani. Bu arada yanında Umut ve e, Orproz var. Hoş geldiniz beyler. Ee, onlar sesimi duymuyor ama videoda görürsünüz kendinizi. Bu arada yeni kıyafetimi görüyorsunuz. Artık ben böyle kalacağım. Şöyle şekilli bir şeyiz. Şimdi kodlarımızı yazalım. Kodlarımız varmış. Hemen yaz yazdıktan sonra geleceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki nokta iki K paramız oldu ve burada da boostlarımız açıldı. Bir saatliğine iki kat canımız ve e, bir saatliğine hemen hemen iki kat para alıyoruz. Hemen sandığı da buradan açalım. Kodları ekranda görüyorsunuz zaten. Buradan da yetmiş para aldık galiba. Şimdi buradan upgrade'den hemen şeyler alalım. Booster falan. Bu base'i upgrade'leyelim hemen. Tamam, şunu aldık. Armor bu neymiş? Armor da alalım. Şuna, şu ne kadar? Oha çok pahalı bu. Bir dakika. Şunu, şunu almayalım ya da booster. Bunu da alalım. Şu neymiş? Bu, buna pek gerek yok açıkçası. Şu base'i biraz şey yapalım bence. Şunu biraz e, yok, paramız yetmiyor. Tamam hadi bakalım gidelim. Çok güzel oldu. Bismillah diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bu ne lan? Aa, boost falan. Aa, boostlayalım mı? Aa boostladık. Aa, ana. Oğlum oyun çok güzel lan. Bak şu an arkadaşlar kayıyoruz. Ne kadar kaydığımıza bağlı para alıyoruz herhalde. Anam. Oğlum çok fena gidiyoruz ha. Hey, ırmağa gidiyorum. Aa lan kırıldı. Hadi. Hadi dayanabilirsin. Hadi kaydırakçık, sana güveniyorum. Kızakçık. Hayır duruyoruz. Ar Aa durmuyoruz. Bu nasıl kızak lan?
Hayatımda ilk defa böyle giden bir kızak gördüm. Çarptık mı? Anam, yeri öptük arkadaşlar. Evet, tamam, bitti. Kaç para aldık? İyi, güzel, fena değil, iyi bir para aldık. Bir de boostlar olmasına rağmen yine kötü, yani iyi gittik de aslında. Daha iyi gidebilirdik. Hadi bakalım şimdi deneyelim bakalım. Şuradan gittim. Hadi bakalım. Aha bak bu sefer korumalıklarımız var. Bak hızımızı kaybettiğimiz zaman kullanalım şunu. Aa, gitmiyor lan. Hadi. Tamam, yavaş yavaş gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu hiç güzel olmadı bu şey. Tamam. Haydi bismillah. Buradan akarız alemlere arkadaşlar. Şu tipe gel ya. Anam çok hızlıyız lan. Ay hayır çarpma. Heh. Anam yoldan çıktık. Resmen yoldan çıktım ben ya. Ben böyle bir insan değildim. Anam korumalıksız gidiyoruz. Bak. Aa öleceğiz. Hadi iyi gidiyor. Kontrol edemiyor muyuz? Kontrol etme olsaydı keşke. Haydi. La. Tamam. Bak bu sefer çok güzel ilerliyoruz. Hadi lan. Oo, te ters takla attık. Hadi şuradan da bir takla. Lan. Aa. Bir parçamız gitti. Aa, ikinci parçamız da gitti. Hadi. Hadi biz o kadar tatile geldik. Hayatımda ilk defa kızağa bindim. Tipe bak. Dönme dolaba mı bindik, kaydıran bindik belli değil de. Lan! Yerin altına girdik. Ne oluyor lan? Ben masum bir kızak tatili yapacaktım. Ne oluyor şimdi? Oğlum çok hızlı gidiyoruz. Ana çok iyi. Herhalde yerin altına girmek gerçekten zor bir şey. Ve biz yerin altına girdik. Oğlum bitiyor mu lan oyun? Aa! O kadar çok geldik ki ne oluyor? Hadi şu rampadan da bir atladık mıydı? Hop. Oha! Lan çok fazla geldik. Ne oluyor? Durmuyoruz. <laughs> Ah tamam durduk. Ee, evet. Oğlum kardan başka bir yere geldik. Başka bir biyoma geçtik. bin iki yüz para verdi yuh. <laughs> Oğlum oha lan. Arkadaşlar ben şöyle bir beş bin falan toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada birkaç kod daha yazdım. Şöyle gördüğünüz gibi baya baya yeni boost falan para aldık. Şuradan ben e, şu korumalıkları geliştirmek istiyorum. Güzel bir korumalık oldu bence. Şunu zaten kullanıyoruz.
Bu iki bin beş yüz tamam. Bayağı para topladıktan sonra yeniden karşınızdayım. Oğlum çok hızlandım lan. Aldım başımı gidiyorum şu anda. Oha, ilk defa bu kadar hızlanmıştım. Hayır! Ya çarptı. Oo, yine hızlıyız. Tamam. Tamam. Güzel. Ters taklamızı attık. Şuradan gidiyoruz. Tamam. Evet, duvara çarptık. Bir daha çarptık. Güzel. Çok hızlıyız. Hiçbir şey yaşamadık. Ters takla attık. beş kere. Tamam. Güzel. Taşa çarptık. Tamam. İyi. Evet. Taht oduna çarptık ve bitti. Yine hızlandık. Deli dehşet ilerliyoruz. Çarpma oraya. Of, dodge attık bildiğin taşa. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Tamam. Harikayız. Atlantis'in oradan gidiyoruz. Atlantik. Hayır. Ya senin ben yapacağın şey ya. Al işte, bula bula ağaca çarptık. Bunlar çarpılıyor mu? Ha, yok, iyi. Allah'a şükür bunlara çarpılmıyormuş. Tamam. Gidiyoruz. Evlere ulaştık. Geldim. Kendi köyüme geldim. Evet. Tamam. Çok iyiyiz. Çok çok iyiyiz. Gitmiyor. Aa, kızak gitmiyor lan. Kızak artık şu tarafa doğru gidiyor. Haydi. Gidiyoruz hadi. Hadi zorla. Hayır. Kızak. Aha gidiyor. Pes etmek yok aslan parçası. Pes etmek yok. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Uzaya gideceğiz bu gidişle. İrmağa gideceğiz. İrmağa. Hayır durma. Durmak yok. Hayır. Durma durma. Hayır. Lanet olsun. Hayır. Şu anda beş bin sekiz yüz paramız var. Durmasaydık iyi olurdu. Armorlara bir bakalım. Hiç gerek yok. Artık şunu geliştirelim. Mesela şunun fiyatı ne kadar? altı bin. Tamam, ben altı bin toplayıp bunu alırım. Bu arada arkadaşlar roleplay videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Yakında zaten bol bol roleplay videoları çekeceğim. Hayır! Oh! Ah! Lanet olsun. Ah, iki bel kemiğim kırıldı. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Nasıl taş? Ters gidiyoruz. Baksana kafam çarpıyor her yere. Heh, tamam, iyi düzeldik en azından. Allah bilir şuradaki levhaya çarparım. Ben uğursuzum ya. Yani oh çok şükür. Çarpma buna. Ne oluyor lan? <laughs> Bak hayır hayır. <laughs> Şimdi gidelim bakalım shop'a uğrayalım. yedi nokta dört bin paramız var. Şunun fiyatı ne kadar? Bu on bir bin. Bu Allah'a emanet. Tamam güzel. Harika oldu harika. Hadi bakalım gidelim. Test sürüşü yapalım bakalım. Aa çok iyi lan. Oğlum biz niye hareket edemiyoruz böyle şeyleri ya? Hadi bakalım nitro basıyorum arkadaşlar.
Hadi hadi uç uç uç. Helal helal helal. Çok kötü bir yerden nitro bastım ama olsun, sorun yok. Oğlum taklacı mülayime döndük baksana. <laughs> Taklacı Kamil. <laughs> Abi takla ata ata gidiyoruz. Beni bir salın ya. Aha aha giriyoruz. Aha yerin altına giriyoruz. Geldik. Selamun aleyküm, uzun süredir gelmiyorum. Lan ne oluyor? Başım döndü artık, yeter. Game Pass'lara bakalım. Game Pass denilmez aslında bunlar. Para denilmesi gerekiyor. Boost falan. Pahalı. Aslında o kadar da pahalı değil. beş bin elli Robux. Ya da pahalı. Ya da değil. Pahalı işte arkadaşlar ya. Aha. Durma. Hadi. Durmaksızın çalışacaktık hani. Senin bana sözün vardı kızak. Hadi. Hadi. Sözünde durman lazım. Geri zekalı. İyi iyi, yine para alıyoruz ya. Güzel. Şimdi şuradan bir şeyler alabiliyor muyuz? Nitro'yu geliştirelim. Aha. Aldık, bak bak bak. Egzoza bak bak bak. Bismillah. Şu delikten geçince ne veriyor? Deneyelim. Aa, geçemedim. Başaramadık. Abi bu yavaşlıyor. Ben ona çok sinir oluyorum. Hadi. Hadi iyi ilerliyoruz. Tamam, çok hızlıyız. Ters giriyoruz. Tamam. Mesnevi'den ders aldık. Oh! Ne oluyor? Hadi çarpma onu işte, çarpma. Tamam, iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar ben bayağı para toplayıp geliyorum. Yalnız neden bu kadar fazla geldik? Yani biraz fazla geldik sanki. Yani biraz bir fazla gelmiş olabiliriz. Yerler çok kötü olmaya başlıyor. Hadi yaparız be. Hadi tamam, köşeden gidelim. Hadi. Oğlum nereye gidiyoruz biz? Hadi şuraya gidersek işler kolaylaşır. Bu Allah belanı versin ya. Bitti. Burada bir nitro alacaktı, basardık. Of of. Yeni trailer alıyoruz. Şu değil de istek. Heh tamam. Turuncu rengine bayılıyorum arkadaşlar. Güzel. Bakın nitroyla da uyumlu bir renk oldu. Abi bu delikten geçince ne oluyor acaba? Bence çok güzel bir yere gidiyoruz. Garip. Oyun iyice Tokyo Drift'e bağladı. Ne oluyor? Drift atıyoruz resmen. Aha, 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 deliğe girdik lan. Ana. Şansa bak, tam girdik deliğe. Aa, hızlıyız. Hızlıyız, yok mu o köprüden gitmemiz diyordum. Gidemedik. Çok hızlı ilerliyoruz hadi. Çok iyiyiz. Daha evlere de gelmedik ama olsun. Ah. Allah belanı ya. Allah belanı ya. Bu ne ya?
Allah Allah, biz ne yaşıyoruz şimdi? He güm. Bir daha çarp, bir daha, bir daha, bir daha. He güm. Bir daha. Ya oh. Bu arada ben bir çılgınlık yapıp şu delikten girmeye çalışacağım. Şöyle girene kadar böyle devam edeceğim arkadaşlar. yirmi altı. Yeee, girdik. Ee, lan ne anladım ben bu işten? İki saattir deliğe girmeye çalışıyorum ya. Bu muydu? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.